Şimdi arkadaşlar merhaba. İnternette türlü e, markalar altında e, satılmakta olan, genelde menşei Çin oluyor sanıyorum ama Nurgaz, Aygaz, Filiz, Hatice, Fatma, Emel, Cemil gibi isimler altında e, üretilip satılan bir üründen bahsedeceğim. Onu tanıtacağım size. Açılımını ve tekrar geri kapatmasını göstereceğim. Bunu kullananlar, meraklıları biliyor. Ben de yaşadım daha önce. Açması kolay. Kapatması, katlaması biraz zor. Daha çok katlamasını merak edenler belki videoyu izleyecek. Ee, açılımı çok kolay. Taşıması arabada, sırtınızda e, kolaylıkla taşıyabileceğiniz pratik, güzel bir ürün. Ee, ne maksatlı kullanılıyor? Soyunma, giyinme kabini, e, seyyar, e, portatif kamp duşu e, ya da tuvalet olarak da kullanılabilir. E, kampta, plajda. E, giyinme kabini. Sonra um, beynim durdu. <laughs> Burayı keserim. Soyunma giyinme kabini, e, kamp duşu veyahut e, tuvalet olarak kullanılabilir. Açılışı çok kolay. Böyle kolaylıkla açılıyor. Bir anda böyle açılıyor. Sonra
Ya
ucunu birbirinden uzaklaştırınca
Aynen.
bu şekilde bu şekilde kurulmuş oluyor. Dört tarafı şu anda açıldı. Alanımız pek geniş olmadığı için
Ya sağ ol.
bu şekilde göstereceğim size. Şöyle ürünümüzü açtık.
Ne oluyor ya?
Bu kısmını şöyle katlayıp böyle de kullanabiliriz. Evet. Bu şekilde soyunma giyinme kabini, kamp duşu. Benim boyum bir seksen beşten fazla ama içine sığıyorum. Ondan sonra e, duş olarak kullanabilirsiniz. Şu kenarlarda askıları, bir şeyleri var. Cebi var burada. Şöyle duş başlığı buradan takıp duş olarak kullanabilirsiniz. Soyunma giyinme kabini olarak kullanabilirsiniz. Dağda, kampta böyle portatif tuvaletlerinizde tuvalet olarak kullanabilirsiniz. Bunu toparlayacağız. Tekrar kapatacağız. Ee, toparlayıp çantasına koymayı göstereceğim size.
Evet, işimizi hallettik. En sonra kontrolümüz bittikten sonra şöyle çok kolay katlayabiliyoruz bunu. Bu e, en zor ve o videoyu izleyenlerin, arayacakların, bakacakların, izleyeceği, en çok merak edeceği kısım bu kısım. E, dikkatli çekiyoruz. E, izleyen de dikkatlice izliyor. Yavaşlatıp da izleyebiliyor. Çekmeye devam ediyoruz. Bu şekilde sekize benzer bir hareketle ürünümüzü katladık. Ondan sonra bunlar çadır çivisi gibi yere sabitleyebileceğimiz çiviler ee, ve bir e, ip yumağı da çıkıyor paketin içinde. Bu iplerle ve çivilerle zemine sabitleyebiliyoruz bunu. Şöyle geri çantamıza koyuyoruz. Şöyle. Böyle böyle yer tutmayacak bir şekilde arabamıza sırtımıza alıp işimize gidiyoruz. Evet, videomuzu izlediyseniz beğenmenizi beklerim ve takip etmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim.